Merhabalar arkadaşlar. Hız mesafe bırakma ve çevre dostu sürüş tarzı araç hızı seçimiyle devam ediyoruz. Bu bölüm 61 soruluk bir bölüm olduğu için bazı soruları, ilk soruları yani ilk iki videoda açıkladım. Geçmiş videolarda var, orada bulabilirsiniz. Buraya da linkini paylaşırım sizlerle. O zaman haydi başlayalım, devam edelim. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Haydi bakalım. 39. soru. Burada sollama yaparken özellikle ne zaman tehlike altındasınız? Sağdan bir rüzgar geliyor, aracımız sola doğru çekiliyor. Kamyon çekim etkisinden çıkarken, evet, çünkü çekim etkisine girerken ve çıkarken de rüzgar sizi etkileyecek. Bundan dolayı da sürüş tarzınız bozulabilir. Doğru cevaplar ilk ikisi. Araç yolunun aniden kötüleşmesi hangi sonuçlara yol açabilir? Lastik seslerinin değişmesi. Evet, yol kötüleştiğinde lastiklerden ses gelebilir. Savrulma ve kayma tehlikesine, evet. Reaksiyon mesafesinin daha da uzamasına. Bir önceki videoda bunu işlemiştik. Aslında ilk baştaki videolarda. Reaksiyon süresini ne etkilerdi? Reaksiyon süresi aslında bizimle ilgili olan bir şeydi. Yani araç yolunun değişmesi reaksiyon mesafesini ya da reaksiyon süresini etkilemezdi. Burada araç yolu değiştiği için reaksiyon mesafesinde bir değişim olmaz. Eğer bizde bir değişim olsaydı, evet, reaksiyon mesafesinde de bir değişiklik olacaktı. İki tarafı ağaçlarla çevrili yollarda giderken hangi özellikleri dikkate almak zorundayız? Bu yollardaki virajlar özellikle dar olup etrafı iyi görülmez. Araç yolunun dar ve çoğu zaman bombeli oluşu karşı yönden araçların gelmesi halinde özel dikkat gerektirir. Yani özel dikkat etmemiz gerekiyor, değil mi? Çok da iyi görülmüyor yollar. Doğru. Yanlış cevap, araçlar kenar taraflarında koruma sağlar. Hayır, hayır, bize biraz daha aslında engel olurlar. Özellikle nerelerde su kayganlığı olayı daha sık meydana gelir? Yolda iz oyuğu olan yerlerde, evet, yani iz oyuğu, çukur oluşmuş yerlerde. İkinci şık da bunu söylüyor. Yolun çukur oluşmuş kısımlarında, demiryolu geçitlerinde böyle bir şey yok. Yani demiryolu geçitleri zaten hani kaymaya engelli bir yer olduğu için orada böyle bir durum meydana gelmez. O zaman hani tren kayar gider zaten.
Uzun bir kuraklık döneminden sonra yağmur yağmaya başladığı zaman neleri hesaba katmak zorundasınız? Şimdi şöyle, kurak olan yollarda eğer yağmur yağmaya başlıyorsa o ilk saniyelerde, ilk dakikalarda yol fazlaca kayganlaşır. Ama eğer hani yolda böyle şarıl şarıl yağmur yağıyorsa, yani tabii ki de hani kaymıyor demiyorum ama en tehlikeli olan zaman yağmurun yağdığı zaman değildir. Yağmurun başladığı zamandır. Onun için şunları hesaba katmamız gerekiyor. Araç yolu üzerinde tehlikeli bir kaygan tabakanın oluşabileceğini, cam sileceklerinin işletilmesinin hemen ardından görüşün kötüleşeceğini. Çünkü belki de toz var camınızda ama siz kuruyken onu fark etmiyorsunuz. Yağmur yağmaya başladı, silecekler çalışmaya başladı. Belki de toz o çamura dönüyor. Fren mesafesinin daha kısa olacağını, fren mesafesi uzar, yol kötüleşiyor. Yağmur yağmaya başlıyor, öndeki araca bırakılacak emniyet mesafesini neden arttırmak zorundasınız? Burada çünkü yağmur fren mesafesini uzatan, aynen, tehlikeli bir kaygan tabaka oluşturabilir. Çünkü görüş kötüleşebilir, çünkü yağmur yağmaya başlıyor, silecekler hani kötüleşebilir ve cam silecekleri hemen açık görüş sağlayamazlar. Evet, belki de camınızda bir toz var, yağmurla birleştiği anda çamura dönüştü. Hemen olarak açık görüş yakalayamazsınız. Çünkü frenler daha çabuk etki gösterir. Bu aracın mekaniğiyle alakalı, özelliğiyle alakalı. Yerleşim yerleri dışında yoğun sisli bir havada federal karayolunda gidiyorsunuz. Aracınızı yolun ortasındaki sevk çizgisinin üzerinde sürekli olarak sürmenize izin verilmiş midir? Sevk çizgisinin üzerinde, yani normal yol varken neden oradan gideyim diye düşünelim. Tabii ki de hayır. Yani hayırın olduğu bir şıkkı gördüğümüzde zaten ortaya çıkıyor doğru şık. Hayır, çünkü karşı trafik için tehlike oluşabilir. Gündüz ansızın yoğun sisle karşılaştınız. Aman tanrım, ne yapalım? Ne yapmak zorundasınız? Aracın hızını görüş koşullarına uyarlamak gerekir. Yani hızımızı azaltacağız. Kısa farları yakmak gerekir. Sis olduğu için, yoğun sis olduğu için kısa farı da yakıyoruz. Sadece duruş ışıklarını yakmak gerekir. Yani duruş ışığı adı üzerinde durduğunda yakılır.
Aracın siper camından yeterince görüş sağlayabilmek için neler yapabilirsiniz? Sisli havada arada bir cam sileceklerinizi çalıştırırsınız. Çünkü sisler aracın önünde bir su birikintisi yaparlar. Bunun için cam sileceklerini çalıştırın. Güzel bir şekilde yolunuza devam edin. Kar çamuru olan yolda diğer araçların çamuru sizin camınıza sıçratmasından önce, yani zamanında cam sileceklerini çalıştırmak, evet, görüşü yeterince sağlayabilir, bize yardımcı da olur. Camın içeriden buğulanması halinde aracın havalandırması kapatılır ve pencereler de kapalı tutulur. Yani hani ölelim değil mi? Yok, bunu yapmayın. İki tarafı ağaçlarla çevrili dar yollarda giderken seçeceğiniz hız konusunda önemli olan hususlar nelerdir? Evet, dar bir yolda gidiyoruz. Bundan dolayı da seçeceğimiz hız konusunda bir şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Karşı yönden geniş bir aracın gelmesi halinde bazı koşullar altında yarı yolda etrafı görülür bir yerde durmak zorunda kalabileceğinizin hususu. Çünkü karşı yoldan geniş bir araç gelirse hani ya çarpışacaksınız ya da siz duracaksınız. Biz ne yapıyorduk? Saygılıydık. Onun için biz duruyorduk. Ağaçlara ve karşı yönden gelen araçlara olan mesafenin aynı anda tahmin edilmesi. Bunu da tahmin etmeye çalışıyoruz. Çünkü önemli. Sık sık değişen ışık koşulları kenar mesafelerinin tahmin edilmesini kolaylaştırmaz, zorlaştırır. Hızlı giden bir otomobil kuru ve doğru bir yolda hangi hallerde şeritten kenara doğru savrulabilir? Lastiğinin patlaması halinde, otomobilin aniden kuvvetli yan rüzgara maruz kalması halinde savrulur. Aniden karşı yönden rüzgar esmesi halinde o zaman bir şey de etki etmez. Konvoy halinde giderken nasıl daha rahat yol alırsınız? Önde giden aracın camlarından konvoyu gözetlemek suretiyle, yani öngörülebilir bir sürüş tarzı. Hani 2-3 adım öncesini, sonrasını düşünüyoruz. Kendi şeridiniz halinde olmak üzere hafifçe kenardan gitmekle, bu da nasıl bir rahatlık sağlıyor? Arkadan bir ambulans geldiğinde ona yol verebiliyoruz. Bu birincisi. İkincisi de eğer bir sağa ya da sola kaydığımızda öndeki trafiği de görebiliyoruz. Bu da zaten ikincisi. Sürekli yanan dörtlü ikaz lambaları ile gitmek suretiyle böyle bir şey yok. Yani eğer bir trafik gördünüz, ilk saniyelerde yakıyorsunuz, sonra kapatıyorsunuz.
Burada neye hazırlıklı olmalısınız? Sis var, yağmur var. Daha ne olsun? Uzun bir fren mesafesine, evet. Aracımın zayıf görüşüne, pek tabii. Lastiklerin yüksek zemin tutuşuna, lastiklerde bu tutuş azalır yağmur olduğu için. Çok dar bir caddede araç sürüyorsunuz. Görüş mesafeniz 50 metre tutmaktadır. Duruş mesafenizin en çok kaç metre olmasına izin verilmiştir? Şimdi buradaki nüans şu. Biz iyi bir yolda giderken nasıl bir mesafede duruyorduk? Gözümüzün görebildiği mesafede ya da kısa farların olduğu, kısa farların menzilinin içerisindeki bir mesafede durabiliyorduk. Hep böyle birebir oranlı. Buradaki durum çok dar bir caddede araç sürüyorsunuz. Yani iyi bir cadde değil, iyi görüşü yok. Çok kötü bir görüşü var diyelim. Bu caddenin çok kötü bir görüşü var. Onun için hep yarısında durabiliyoruz. Yani yarısına baz alıyoruz. 50 metre görüş mesafeniz var. Gözümün görebildiği görüş mesafesi değil artık. 50 değil yani. Yarısı 25'te durmanız gerekiyor. Bunu aklımızda tutalım. Hep yarısı, yarısında durmamız gerekiyor. Eğer kötü bir yolsa. Şimdi ben bunu yanlış yapmışım. Evet. Kar zincirleri takılı bir aracın en yüksek hangi hızla gitmesine izin verilmiştir? Eğer bir lastiğe kar zinciri takıyorsanız 50 bitmiştir. Öyle hani 100 vesaire işte otobanlarda 100'le gidiyorsunuz. Ama kar lastiği taktığınız anda hemen hızınız 50 olmak zorunda maksimum. Evet, ağaçlı bir yol. Hani ışıklar vesaire geliyor, böyle gözümüz kamaşabilir. Bir böyle algılayamayabiliriz vesaire. Bakalım. Bu durumda neye dikkat etmek zorundasınız? Işık ve gölge koşullarının sürekli değişmesinden dolayı mesafeleri tahmin etmek zorlaşır. Hızın görüş koşullarına uygun olması gerekir. Işık ve gölgelerin sürekli değişmesi trafiğe çıkmış olan diğer elemanların zamanında fark edilmesini zorlaştırır. Yani eğer sağdan soldan bir hani bir köpek ya da bir kedi, birisi bir şey geliyorsa, bir hayvan geliyorsa onu fark etmemiz zorlaşır diyor. Buradaki nüans şu, bir gölge bir ışık, bir gölge bir ışık olduğu için aslında bizim o adaptasyon sürecimiz kısalıyor. Gözümüzün adaptasyon süreci kısalıyor yola ve bundan dolayı da görüş koşullarına adapte olamıyoruz. Onun için de geç algılıyoruz. Üçü de doğru.
Burada nasıl davranmalısınız? Aslında bu soru yine gelmişti galiba ya. Wow. Sağa doğru bir viraj geliyor. Çalılıklar var. Sağa göremiyoruz. Arkadan araba geliyor. Yolda kötü bir yol. Hızımı büyük ölçüde azaltmalıyım. Kendi şeridimde devam etmeliyim. Çünkü karşıdan bir araç gelebilir. O virajdan gelebilir. Yoldaki bozukluğun solundan gitmeliyim. Eğer solundan giderseniz araçla karşılaşırsınız. Şimdi nerede fren yapmalısınız? Videolu bir soru. 30'da gidiyorum. Bayağı kar var, yağmur var, her şey var. Daha ne olsun? Evet, sağdan bir araç geliyor. Öncelikli yola gireceğiz. Şimdi neden fren yapmalıyız? İşte sağdan yeşil binek otosundan dolayı fren yapmalıyız. Neden durmanız gerektiğini düşünerek hareket etmelisiniz. Bakalım. Sağa doğru sinyal yaptık, döndük. Şu an önümüzde çok göremiyoruz. Ağaçlar var. Arkadan bir motosikletli geldi. Kesin onlardan dolayı bir şey olabilir. Önde araç var zaten. Evet. Neden durmanız gerektiğini düşünerek devam etmelisiniz. Hareket etmeliyiz. Çünkü önümüzde ağır vasıta var. Ondan dolayı durmamız gerekiyor. Neden sıkı bir fren yapmalısınız? Bakalım. 70'le gidiyoruz. Hızımızı azaltıyoruz yavaştan. Çalılıklar var ama çok da bizi etkilemiyor gibi. Önümüzde bir traktör var. Sollama yasağı başladı. 70 uyarı verdi. Mavi araç çok sağlam girdi. Hatta şeridimize bile giriyor. Binek otosundan dolayı sıkı bir fren yapmalıyız. Çünkü şeridimize doğru giriyor. Nerede birdenbire ortaya çıkacak tehlikeli bir duruma hazırlıklı olmalısınız? Her yerde. Her yerde tehlikeli durum olabilir. Tepe artlarında, okulların önünde, ormanlık alanlarda, her yerde olabilir. Burada ne hesaba katmanız gerekir? Bakalım. Evet, bir park yeri var. İnsanlar da yürüyorlar. 60 ile gidiyoruz şu an. Batmak üzere olan güneş yansıması. Böyle bir şey yok. Hava kapalı. Karşı yönden gelen trafiği az görme. Evet, yağış olduğu için. Yoldaki yayalar, evet orada bir tabela var çünkü. Yayalar da çıkabilir demiş. Evet, son soru. Düz ilerlerken suda kayarak aracınızın kontrolünü kaybediyorsunuz. Şimdi nasıl doğru tepki verirsiniz? Yani kontrol kaybediliyor. Düz ilerlerken suya giriyorsunuz. O su kayganlığı herhalde oluyor. Kontrolü kaybediyorsunuz. Nasıl tepki gösterirsiniz? Direksiyonumu mümkün olduğunca düz tutuyorum. Ayağımı dikkatlice gaz pedalından kaldırıyorum. Gaza basarsanız orada zaten Aracınızın kontrolünü daha çok kaybedersiniz. Güçlü bir şekilde fren yapıyorum değil, gaza basmak ve fren yapmak aracınızın kontrolünü kaybettiren şeylerdir. Onun için doğru cevaplar 1 ve 2. Evet, bu konu da bitti. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sınavda başarılar. İyi günler diliyorum. İyi haftalar. Görüşmek üzere.